Tonguç Akademi'den herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi'nde 4. üniteye başlayacağız inşallah. Bu ünitede bol bol Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedeceğiz. Onu ve ailesini tanıyacağız. Nasıl bir eşti, nasıl bir babaydı, akrabalarına nasıl davranırdı? Bu konuda bizlere nasıl örnek olduğunu öğreneceğiz inşallah. Bismillah diyelim, vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, ne öğreneceğiz dedik. Bugün sizinle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatını öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedelim. Evet arkadaşlar, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin burada kimlik bilgileri diyebiliriz. Yani onun adı, doğum yeri, doğduğu tarihle ilgili bize çok güzel bilgiler veren böyle bir tablomuz var. Burada baktığımızda onun doğum yerinin Mekke olduğunu görüyoruz. Mekke neredeydi? Suudi Arabistan bölgeleri içerisinde yer alıyor. Doğduğu tarihte 20 Nisan 571 miladi 571 yılında Rebiülevvel ayının 12. günü dünyaya geldi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesine mensuptu. Dedesi Abdülmuttalip, babası Abdullah, annesi Amine, süt annesi Halime. Şimdi biraz size Hz. Muhammed'in hayatından bahsetmek istiyorum. Buradaki isimleri artık kullanabilirim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daha dünyaya gelmeden önce babasını kaybediyor. Yani annesinin karnındayken kaybediyor ve dünyaya geliyor. Dünyaya geldikten sonra da o dönemde Mekke'de yaşanan bir hastalık sebebiyle süt anneye veriliyor. Hem de çocuklar orada zaten Beni Sad kabilesinin kadınları daha böyle güzel konuştuğu için, Arapçayı çok daha iyi konuşabildikleri için, hem de orası daha yeşillikli ve daha serin bir yer olduğu için genellikle Mekke kadınları çocuklarını süt anneye verirlerdi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önce 2 yaşına kadar süt anneyle kalıyor. Daha sonrasında tekrar annesine Amine'ye teslim etmek istediği zaman Halime, o dönemde de Mekke'de Kureyş bölgesinde bir hastalık oluyor ve tekrar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem süt anneyle dönüyor. 2 yıl kadar daha süt anneyle kalıyor. Yaklaşık 4 yaşına kadar süt annesinin yanında kalıyor ve ardından 4 yılın sonunda annesi Amine'ye kavuşuyor. Annesiyle çok güzel vakit geçirirken annesi diyor ki dayılarının yanına Medine'ye gidelim mi diye soruyor. Peygamber Efendimizle birlikte onu da alarak dayılarının yanına gidiyorlar ve ziyareti edip dönüşte Amine hastalanıyor ve vefat ediyor. Yaklaşık 6 yaşındayken annesini kaybediyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve dedesi Abdülmuttalib'e emanet olarak kalıyor. Dede Abdülmuttalip Peygamber Efendimiz'i çok sever, torununu çok sever, dizinin dibinden ayırmazdı. Nereye gitse onu da yanında götürürdü. Onu çok koruyup kollardı.
Ve sonrasında dede de 8 yaşında, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşındayken dede vefat ediyor. Vefat etmeden önce Ebu Talib'e emanet ediyor. Ebu Talip çünkü Abdülmuttalib'in çocukları arasında en merhametli, en vefalı olandı. O yüzden Hz. Muhammed'i Ebu Talib'e emanet ediyor. Ebu Talip ve eşi Fatıma Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seviyorlar. Kendi çocuklarından ayırmadan büyütüyorlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yengesi Fatıma'yı da çok severdi. Ve yengesi Fatıma'dan bahsederken annemden sonraki annem diye bahsetmesi onun sevgisini gösteriyor. Ebu Talip ticaretle uğraşıyordu ve bu yüzden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de çocukluk ve gençlik dönemlerinde ticareti öğrendi, uğraştı onunla ve kendisini geliştirdi, tecrübe kazandı. Yaptığı her işte dürüst ve güvenilir ahlakını gösterdiği için Mekke'de ona bir isim verilmişti. El-Emin anlamına gelen güvenilir Muhammed denilmişti. Evet, gelelim şimdi diğer aile bireylerini tanımaya. Arkadaşlar ticaretle uğraşırken Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yine o dönemde ticaretle uğraşan bir kadınla tanışıyor. Hazreti Hatice radıyallahu anha Mekke'de Kureyş'in en asil kadınlarındandı. Ağırbaşlı, temiz ve güzel ahlaklıydı. Bu yüzden ona ne denirdi? Ticaretle güzel ahlakıyla övüldüğü için temiz, nezih, saf anlamına gelen Tahire lakabıyla anılmaya başlamıştı. Hazreti Hatice dul ve çocukları olan biriydi. Maddi durumu çok iyi olan Hazreti Hatice aynı zamanda zeki, cömert ve yardımsever bir hanımefendiydi. Kendisi uzun yolculuklara çıkıp kervanını işletemediği için de dürüst ve güvenilir kişilerle ortaklık yapmak istiyordu. Ve o dönemde Hazreti Hatice yine güvenilir ahlakıyla ön plana çıkan, şöyle güvenilir el emin diyelim, güvenilir ahlakıyla ön plana çıkan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i duymuştu ve onun ne kadar dürüst, güzel ahlaklı olduğunu biliyordu. Erdemli bir genç olduğunu bildiği için hemen ona ticari ortaklık teklif etti. O da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bu teklifi kabul etti. Ardından evlendiler arkadaşlar. Hazreti Hatice Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle evleniyor. Onların evliliklerinden dünyaya gelen çocukları tanıyalım şimdi sizinle birlikte. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma dört kızları oluyor. Kasım, Abdullah diye de iki tane oğulları oluyor arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice'ye çok büyük bir sevgisi vardı. Hatta şöyle derdi, kendi döneminin en hayırlı kadını Meryem'dir. Hatice de kendi döneminin en hayırlı kadınıdır. Yani yaşadığı dönemde en temiz ve en güzel ahlaklı kadın Hazreti Meryem'di. Yine yaşadığı dönemde en temiz ve en güzel ahlaklı kadın da Hazreti Hatice olduğunu ifade ediyor. Evet.
Necip Fazıl'ın Hatice Kübra isimli güzel bir beyit var, onu okuyalım. Mukaddes genç adam 25'inde, Hatice Kübra 40'ına doğru. Beni alırlar mı ona bir soru. Kainat fahrinin cevabı evet. Yani Hazreti Hatice'nin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme beni alır mı? Yani teklifinde bulunuyor, evlilik teklifinde bulunuyor ve Peygamber Efendimizin evet cevabı verdiğini ifade ediyor. Halkalandı Kureyş meclis ziyafet. Ondan peygamberin bütün evladı, yani 6 tane çocuğun da Hazreti Hatice'den olduğunu ifade ediyor ve sonra çocuklarını sıralıyor. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve sonra Fatıma, Betül ve Masum diyerek böyle bir şiiri var Hatice Kübra. Burada Hazreti Hatice'nin diğer adı bu arada Kübra'dır arkadaşlar. Ona ait bir şiir. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice radıyallahu anha için o çocuklarımın annesi ve evimin hanımefendisiydi buyurarak eşine olan sevgi ve saygısını ifade ediyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de evliliği tüm Müslümanlara örnek oluyor. O eşine ve aile bireylerine karşı son derece saygılı ve anlayışlıydı. İhtiyaçlarını kendisi giderir ve ağır işleri her zaman o üstlenirdi. Eşine yardım etmekten çekinmezdi. Ailesinin fikirlerine önem verir. Bazı ciddi meseleleri onlarla danışırdı. Evet, şimdi arkadaşlar yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice'den gördüğü desteği dinleyelim ondan. Yüce Allah bana Hatice'den daha hayırlı bir eş vermemiştir. Bütün insanlar bana inanmazken o bana inandı. Herkes beni yalanlarken o beni doğruladı. İnsanlar yardımlarını benden esirgediklerinde o bana malıyla destek oldu. Yüce Allah bana başka kadınlardan değil, ondan çocuklar ihsan etti diyerek Hazreti Hatice'yi övgüyle yüceltiyor arkadaşlar. Evet, şimdi ben diğer konuya geçmeden önce bu konuyla ilgili olarak size ödevinizi de hemen vermek istiyorum. Arkadaşlar Soru Bankası Tüm Dersler kitabımızdan Din Kültürü bölümünü açıyoruz. Burada bakın sayfa 225'ten itibaren Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatı konusu başlıyor. Şimdi anlattıklarım ve biz birazdan daha devam edeceğim konuyla ilgili olarak buradan ödevlerinizi yapmanızı istiyorum. 224, 225, 226 ve 227 ödeviniz arkadaşlar. Not almayı unutmayın. Evet, devam edelim. Şimdi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir eş olarak özelliklerini anlatmaya devam edeceğiz tabii ki. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tüm aile fertlerine çok saygılı davranmış ama özellikle eşine karşı son derece saygı, sevgi ve hoşgörü içerisinde, güven içerisinde yaklaşmıştır.
Huzurlu bir aile ortamı kurmayı amaçlamıştır ve Müslümanlara da bu şekilde örnek olmuştur. Çünkü biliyor ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem huzurlu bir aile, huzurlu toplum demek. Yani bugün günümüzde de huzurlu ailelerin oluşturduğu bir toplum olursak daha huzurlu ve güven içerisinde daha mutlu bir toplum olabiliriz. Müminlerin iman bakımından en olgun olanları ahlakı en iyi olanlarıdır buyuruyor. Ve sonra diyor ki sizin hayırlılarınız da hanımlarına karşı en iyi davranınızdır buyurarak eşlere iyi davranmak konusunda Müslümanları uyarmıştır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice de görüyorsunuz ki birbirlerine son derece saygılı ve anlayışlı davranmış. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy geldiğinde Hazreti Hatice onu teselli etmiş ve ona güven vermiştir, sakinleştirmiştir. Böylelikle en zor zamanlarda da birbirlerine destek olmak gerektiğini bizlere gösteriyorlar. Ve Hazreti Hatice malıyla, mülküyle de eşine destek olduğunu görüyoruz. Burada ne diyor? O bana malıyla destek oldu diyor. Ve ümmetin en hayırlı kadın olarak da Hazreti Hatice'yi ifade ediyor. Gelelim şimdi bir baba olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımaya. Arkadaşlar, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evlatlarının her şeyle yakından ilgilenmiş, onlara daima sevgiyle ve şefkatle yaklaşmış. Sadece kendi evlatlarına değil, bütün çocuklara, ama özellikle evlat konusunda Müslümanlara tavsiyelerde bulunmuş ve örnek olmuş. Bir babanın nasıl olması gerektiğini kendi de yaşayarak bizlere göstermiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım diyerek mümin erkekleri ailesine iyilikle davranma konusunda uyarıyorum. Cahiliye döneminde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin içine doğup büyüdüğü dönem biliyorsunuz cahiliye toplumu. Bu dönemde insanlar kız çocuğu sahibi olmayı utanç kabul ediyorlardı. Hazreti Peygamber ise kız çocuklarına yakından davranmış, bu yanlış anlayışı reddetmiş ve bunu değiştirmek için kız çocuklarına sevgi ve merhametle yaklaşmış ve tüm insanlığa örnek olmuş. O kız çocuklarını hor görüldüğü dönemde kızlarını omuzlarına alırmış ve gezdirirmiş, onlarla yakından ilgilenirmiş. Hicretten sonra kızıyla evlenmek istediğini söyleyen Hazreti Ali'ye öncelikle kızına danışmak istediğini söylemiş ve cevaplamadan önce gidiyor Hazreti Fatıma'nın fikrini alıyor. Hazreti Fatıma'nın da bu evliliğe razı olduğunu görünce o zaman baba olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onay veriyor. Yani cahiliye döneminde kız çocuğuna bile sormadan babalar istediğini verirken, kızını verirken, hatta karşılığında mal mülk bile isterken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu evlilikte öncelikle gidiyor, kızına danışıyor ve onun fikrini almadan asla Hazreti Ali'ye bir şey söylemiyor. Hazreti Fatıma Peygamber Efendimizin yanına geldiği zaman Kalkardı ve ayağa kalkardı. Babasının elinden tutar, onu öper ve kendi yerine oturturdu. Aynı şekilde Hazreti Fatıma da babasının yanına gittiğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ayağa kalkıyor, kızına yer gösteriyor, onu öpüyor ve seviyordu. Müslümanlara da bu şekilde örnek oluyordu. Çocuklarının dediğim gibi omuzlarında gezdirirdi ve onlara adil davranırdı, eşit davranırdı. Aralarında ayrımcılık yapmazdı. Onlara fikirlerini alır, onlara değer verirdi. Bütün çocuklarına cennetin kokusu ya da gözümün nuru şeklinde seslenerek sevgisini de göstermekten çekinmezdi. Allah'tan korkun, çocuklarınız konusunda adaletli olun hadisiyle de Müslümanları çocuklar arasında ayrım yapmamak gerektiğiyle alakalı uyarmıştı. Evet, gelelim şimdi bir diğer başlığımıza. Bir dede olarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyacağız sizlerle. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda dede olmuştur biliyorsunuz arkadaşlar. Torunlarına şefkat ve merhametle yaklaşmıştı. Onların ihtiyaçlarını da yine yakından ilgilenirdi. Torunları dünyaya geldiğinde onlara güzel isimler vermiştir ve onlar için akika kurbanı vermiştir. Aynı zamanda sadakalar vermiştir. Büyüdüklerinde de onlarla şakalaşmaya, oynamaya devam etmiş. Hastalandıklarında onları ziyaret etmiş, onlarla yakından ilgilenmiştir. Ve arkadaşlar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir dedenin torunlarına nasıl davranması gerektiğini bizlere göstermiştir. Kız torunu Ümame'yi çok severdi. Namaz kılarken Ümame gelip Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sırtına çıkarmış. Bunu bir oyun haline getirirmiş. O da ona kızmazmış ve namazını kılmaya devam edermiş. Torunları Hasan ve Hüseyin için bu iki torunum benim dünyadan öpüp kokladığım iki reyhanımdır. Yani onların çok kıymetli ve çok güzel kokulu olduklarını ifade etmiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin en çok adı geçen bilinen torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin olarak bilinir ama onun biliyorsunuz başka torunları da vardı. Az önce bahsettiğim Ümame gibi torunları da vardı arkadaşlar. Şimdi birkaç şeyden daha bahsedeceğim. Hazreti Hüseyin'den bahsedeceğim. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin torunları. Tabi onlar dışında da Ali, Ümmü Gülsüm ve Zeynep adlarında Ümame isminde torunları vardı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem torunlarının hepsini çok severdi. Onları yanlış yaptıkları konularda mutlaka uyarırdı. Onlara doğruyu, güzeli en güzel şekilde öğretir. Ahlaklarıyla yakından ilgilenirdi. Bir gün Hazreti Hasan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in omuzundayken zekat hurmalarından birini ağzına alıyor. Peygamber Efendimiz de onun hurmayı ağzına aldığını görünce hemen uyarıyor. Diyor ki onu ağzından at diyor. Muhammed ailesine, yani peygamber ailesine zekatın helal olmadığını bilmiyor musun diyerek torunun yanlış davranışını uyarıyor. Evet, peygamber ailesine zekat verilmez arkadaşlar. Torunu olarak onu uyarıyor. Bu konuda onu bilinçlendiriyor.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediğim gibi bütün çocuklara şefkatle, merhametle yaklaşırdı ama özellikle torunlarının ahlakıyla da yakından ilgilenmiş, isimlerini vermiş ve onların gelişimine destek olmuştur. Evet, gelelim şimdi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesinin örnek davranışlarına. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aile konusunda çok büyük önem verirdi. Çünkü biliyor ki aile toplumun temelidir. Hz. Muhammed'in ailesinde mutluluklar ve üzüntüler paylaşılırdı. Düğünler ve bayramlar sevinçle karşılanırdı. Üzüntülü durumda aile bireyleri birbirlerine destek olurlardı. Özellikle Hazreti Hatice'nin bebeği Kasım çok küçük yaşta vefat etmişti. Hazreti Muhammed de ona teselli vermişti. Onun muhakkak gidiyor cennette süt emzirecek bir annesi olduğunu söylüyor. Ona teselli ediyor ve Hazreti Hatice böylelikle sakinleşiyor. Peygamber Efendimiz ashabı Medine'den yola çıkarak Umre ziyareti için Mekke yakınlarına geliyorlar. Ama müşrikler Müslümanların şehre girmesine engel oluyor. Sonrasında bir anlaşma yapılıyor. O Hudeybiye Antlaşması deniliyor ona ve Peygamberimiz sahabeye kurbanlarını kesmelerini, dönüş için hazırlık yapmalarını söylüyor. Yani umre yapmadan bunu ihramdan çıkacaklarını söylüyor. Ancak umre yapmak isteyen sahabiler geri dönmek istemiyorlar umre yapmadan ve üzülüyorlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de üzülüyor. Eşinin yanına giriyor ve eşi ona bir şey söylüyor. Diyor ki kalk diyor, sen sahabinin seni göreceği şekilde kurbanını kes, tıraşını ol, ihramdan çık diyor. Onlar seni görünce onlar da yapacaklar diyor. Ve gerçekten eşini dinleyen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kalkıyor, kurbanını kesiyor, tıraş oluyor ve ihramdan çıkıyor. Onu gören sahabiler de Peygamberimiz ne yaptıysa hepsini tek tek yapıyorlar. Yani Peygamber Efendimiz sen işte kadın haline bize ne karışıyorsun ya da sen bana fikir mi veriyorsun diyerek çirkince bir böyle bir karşılık vermemiş. Tam tersi kadınların da söz hakkı olduğunu ve onların da fikirlerine önem verdiğini göstermiş. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesine akrabalık ve komşuluk ilişkilerine de özen gösterilirdi. Onların bir ihtiyacı varsa ailece giderilirdi. Yetimler ve yoksullar gözetilirdi. Misafirler en güzel şekilde ağırlanırdı. En önemlisi israftan kaçınılırdı. Böyle dikkatli bir hayat yaşıyorlardı arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesiyle, komşularıyla da yakından ilgilenmiş, onların ziyaretlerinde bulunmuş ve sıkıntılarını gidermek için ellerinden geleni yapmışlardır. Evet, gelelim şimdi Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunları biliyorsunuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice'nin kızları olan Hazreti Fatıma Daha sonra Hazreti Ali ile evlenmiştir. Hazreti Ali de zaten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu oluyor. Yani iki taraftan da torunları nedir? Yani hem kızının hem de kuzenin oğlu olarak ne oluyor? Bir nesep, soy devamı oluyor. Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali'nin çocukları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Peygamber Efendimizin soyunu devam ettiren torunlarıdır. O torunlarına iyilik ve güzellikle yaklaşmış ve bu anlamlara gelen Hasan ve Hüseyin isimlerini vermiş. İyilik ve güzellik anlamına gelen Hasan ve Hüseyin isimlerini vermiş. Torunlarının kulağına ezan okumuş, onlara kavuşmanın sevinciyle Allah'a şükretmek için de kurban kestirmiş ve yoksullara dağıtmıştır. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den bahsedeceğiz şimdi. Onların ahlakını tanıyacağız. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin cömert, çalışkan, barış yanlısı, saygılı ve terbiyeli birer Müslümanlardı. Her ikisi de İslam ahlakıyla yetişmiş, Peygamber Efendimizin dizinin dibinde yetişmiş, bütün bilgileri ondan almış ve güzel davranışlarıyla herkese örnek olmuştur. Ayrıca onlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin neslini günümüze kadar devam ettirmişlerdir. Çünkü Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin soyundan olan hala birileri mutlaka vardır. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, daha doğrusu Hazreti Hasan Hüseyin'den bir yaş daha büyük. İki kardeş de dedelerinin terbiyesinde büyümüşler dedik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların ne kadar bilgili olduğunu görmek istemiş ve onları çokça güzel yetiştirmiş ve onlar da bilgilerini birbirleriyle paylaşmışlardır. Güzel ahlakı çok güzel yansıtmışlar arkadaşlar. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin fizik ve ahlak olarak dedelerine çok benzerdi. Çok cömert ve takva sahibiydiler. Hazreti Hasan hayır yapmayı çok seven bir gençti. Bir avuç yiyeceği varsa yarısını dağıtırdı. O kadar çok severdi. Hazreti Hasan'a güzel ahlak nedir diye sorduklarında o doğru söz, isteyene vermek, sıla-i rahim yani akraba ziyareti, komşu hakkında utanmak, arkadaş hakkında riayet yani arkadaşlarının haklarını korumak, misafire ikram ve bunların başında da hayadır yani utanma duygusudur diyerek cevap veriyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir eline Hazreti Hasan'ı, bir elinde Hazreti Hüseyin'i alıyor ve diyor ki Allah'ım işte bunlar benim ehli beytimdir, yani benim ailemdir, ev halkımdır. Onların kirini gider ve onları tertemiz yap diyerek torunları için dua ediyor ve onlar için Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin efendileridir. Hasan ile Hüseyin'i seven beni sevmiş olur, onlardan nefret eden benden nefret etmiş gibi olur diyerek torunlarının da sevilmesini, örnek alınmasını Müslümanlara tavsiye ediyor. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i de Müslümanlar en güzel şekilde hayatlarını öğreniyorlar ve dualarına onları da anıyorlar. Ayrıca onların güzel ahlaklarını hayatlarına yansıtmaya ve erdemli davranışlarını örnek almaya da özen gösteriyorlar. Hatta çocuklarının ismini Müslümanlar ne koyuyor? Hasan, Hüseyin isimlerini de kullanarak onları hatırlamış oluyorlar.
Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bugün sizlerle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ve aile hayatını tanıdık. Bir eş olarak Hz. Muhammed'i konuştuk. Bir baba olarak, bir dede olarak ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin örnek davranışlarını konuştuk. Ardından da Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin'i tanıdık. Lütfen konu tekrarı yapmayı unutmayın. Tekrar hatırlatayım şöyle. Soru Bankası'ndan da ödevlerimiz vardı. Sayfa 225'ten testlerimizi çözmenizi istiyorum. Konu tekrarını da yapıyoruz. Haydi bakalım ödüllü sorunun cevabını yorum kısmında yazıyoruz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman doğmuştur? Cevapları bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.